Eleştiriye çok açığız. Bunlar bizi yücelten yaklaşım olduğu kanısındayım. Baroyu büyüten yaklaşım olduğu kanısındayım.
Bu süreçte yoruldunuz mu? Devam etmeyi düşünüyor musunuz? Devam etmeyi düşünüyorsanız projeleriniz, hedefleriniz nelerdir?
Tabii 9 aylık bir süreç geride kaldı. Yorucu bir süreçti gerçekten. Bunu ifade edeyim. Çünkü çok doneyle uğraşıyorsunuz ve sıfırdan bir şey inşa etmeye gayret ediyorsunuz. Bu hakikaten yorucu. Yani ben daha önce birçok çalışmada bulundum. STK çalışmasında bulundum. İşte dernekte, hukuk derneğinde çok güzel şeyler yaptık. Orada da birçok ilke vesile olduk. Hukuk öğrencilerine burs tahsis ettik. Birçok farklı organizasyon yaptık. Tabii baro, sıfırdan bir baro inşa etmek çok zorlu bir hadise. Şimdi bir şehirde tek bir baro olmuş olsanız onun çok bambaşka bir şeyi var. Rahatlığı belki var ama burada bir şehirde birden fazla, yani var olan bir yapı var. Siz yeni bir yapı inşa etmeye çalışıyorsunuz. Güçlü bir yapının yanında ve sürekli ötekileştirilen bir yaklaşım var. Yani ister üst birlik tarafından, ister hemen bir şekilde daha önceki bir baronun bazı mensupları tarafından vesaire. Bundan kaynaklı bir ton gerek ekonomik, gerek söylem, diğer noktalarda yaklaşım vesaire bir sürü farklı zorluklar var. Bunlarla uğraşmak yorucu bir hadise. Üzülüyorsunuz. Bir yandan hukukçusunuz, hukukçu bakış açınız var. Daha kucaklayıcı, daha sıcak. Dolayısıyla da bunları gördüğün zaman üzülüyorsunuz. Bu manada bu yorucu ama güzel şeyler yapmak, dönüp arkaya bir baktığınız zaman evet şu güzelliklere vesile olduk dediğiniz zaman işte az önce de arz ettiğim hadiseler, yani ilk kez bir iftar organizasyonu yapmak, ülkenin en iyi avukatlık staj eğitimini tahsis etmek, bunun üzerine değerler katabilmek, bu şehirde ilk kez mobil baroya geçebilmek, stajyer arkadaşlarımıza dokunabilmek, onları bir iftarda ağırlayabilmek, hukuk öğrencilerine dokunabilmek. Nihayetinde kapım sürekli açık baroda. Yani ister bir stajyer, ister bir öğrenci ki farklı şehirlerden öğrenciler de bizi ziyarete geldiler.
Muhabbet ettik, sohbet ettik. Dolayısıyla da ulaşılabilir olmak, eleştiriye çok açığız. Bunlar bizi yücelten yaklaşım olduğu kanısındayım. Baroyu büyüten yaklaşım olduğu kanısındayım. Meslekte 50 yılını dolduran, 40 yılını dolduran bu meslektaşlarımızı kahvaltılı organizasyonlarda bazısında işte bürosunu ziyaret etmek suretiyle hem o plaketleri takdim ederken bir yandan da dinliyorum. Baromuzu nasıl buluyorlar? Bizim yaklaşımımızı nasıl buluyorlar? Bu manada Allah'a hamdolsun çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Bu bize moral veriyor, güç veriyor. Yeni yapacağımız, bu 9 aya sığdıramadığımız çeşitli sebeplerle sığdıramadığımız bizim dışımızdaki faktörlerden kaynaklı olarak bazı ögeler var. Bunları da hayata geçirme noktasında bir enerjimiz var. İnşallah meslektaşlarımızdan bu yönde bir teveccüh söz konusu olursa devam etmek arzusundayım.
Peki, teşekkür ederim.
Devamında hani o neler hani yapabilirsiniz şeklinde bir sualiniz de vardı. Onu da ben bir iki başlığa değineyim. Bir mesire alanı hadisemiz vardı. Bununla ilgili bir yol aldık, mesafe aldık. Yaklaşık işte kısmet olursa Ovacık bölgesinde çok uzak olmayan meslektaşlarımıza orada bir 44 dönümlük bir alan orayı meslektaşlarımıza kazandırmak istiyoruz. Bir sosyal tesis, mesire alanı. Bunun bir süreci var ve bizim dışımızda gelişen bir ögesi var. Bu Ankara'da bulunan ve bazı şehirlerin belki denize yakın olması veya yeşil alanın çok fazla olması, buradan kaynaklı veya coğrafi bazı avantajlardan dolayı kıyı sahilleri gibi, kıyı şehirleri gibi buralarda bambaşka avantajlar var ama bizim Ankara'da bu manada çok olağanüstü sosyal tesislerimiz maalesef çok fazla değil, yani sınırlı. Dolayısıyla da biz avukatlara kendilerine ait bir sosyal bir alanın tahsis edilmesi, mesire alanının tahsis edilmesi, bunu ben değerli buluyorum. Yani benim birebir de ihtiyaç hissettiğim bir hadise. Birçok kurumun bu manada sosyal tesisleri var ama biz de bu manada gönül rahatlığıyla bize ait, bizim mensubu olduğumuz bir baromuza ait bir mesire alanı yok. <coughs> Bunun yokluğunu hissediyoruz, eksikliğini hissediyoruz. Bu manada bir gayretimiz var. İnşallah kısmet olursa bunu yeni dönemde hayata geçirmek istiyoruz. Sanal ofisler bu genç arkadaşlarımız açısından çok değerli. Bununla ilgili küçük bir girişimde bulunmuştuk. Ama yine aynı şekilde bizim dışımızda özellikle ciddi bir avantaj sağlayabilecek meslektaşlarımız, özellikle genç meslektaşlarımızın yükünü, ekonomik yükünü ciddi manada alabilecek yaklaşımlar sergilenmek gerekiyor. Bununla alakalı bazı girişimlerde bulunduk. Bunu inşallah çeşitlendirmek suretiyle çok somut bir projeyle meslektaşlarımıza sunmak istiyoruz.
Bir diğeri kamu avukatlarının haklarının tahsisi noktasında bir adım atıldı. Ek göstergede bir 600 puanlık iyileştirme söz konusu oldu. Bunu olumlu bir yaklaşım olarak görüyorum ama bizim arzu ettiğimiz düzey değil maalesef. Yani oradaki temel parametremiz en azından asgari olarak bir kamudaki bir hekimle eşdeğer bir ek göstergenin olması gerektiği inancındayım. O da şu an hekimler 4200 ek göstergeye sahip. Bir 600 puanlık minimum bir iyileştirme mutlaka gerekiyor. Aynı şekilde o kamu avukatlarının işte gerek baro aidatları olsun, gerek temsil tazminatı olsun, oralarda bazı noksanlıklar var. Bunun da takipçisi olacağız. Mutlaka bir söz verdik. O sözün arkasını getirip bunu hakkı teslim etmek istiyoruz. Bununla ilgili daha önceki gayretlerimizi aynı şekilde devam ettireceğiz. Bir de Türkiye'de bildiğim kadarıyla 83 baro içerisinde 15 kadar baromuzun bağımsız binası yok. Diğer bağımsız binası olmayan baroların mevcutları ne kadar onu bilmiyorum. Yani ona ben birebir de bakma imkanım olmadı ama başkentte bulunan baromuzun özellikle şu an bir 500'e yaklaşan stajyerimiz var. Çok geniş bir eğitim binasına ihtiyacımız var. Bununla alakalı bu girişimleri yoğunlaştıracağız. Gerek kurumlar nezdinde özellikle Türkiye Barolar Birliği'ni zorlayarak inşallah bağımsız bir bina. Bununla alakalı Birlik Başkanı'nın bir sözü vardı. Bu sözün takipçisi olacağız. İnşallah bağımsız bir binada baromuza tahsis noktasında gayretimiz olacak.
Evet, teşekkür ederim.